Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde satın alırken konusunu işleyeceğiz. İstek ve ihtiyaçlarımızın hepsini aynı anda karşılayamayabiliriz. Bu nedenle satın alırken istek ve ihtiyaçlarımızı önem sırasına koymalıyız. Önce ihtiyaçlarımızı, sonra isteklerimizi karşılayacak şekilde alışveriş yapmalıyız. İhtiyaçlar barınma, beslenme, giyinme gibi varlığımızı sürdürebilmek için gerekli olan ve yokluğunda bazı sıkıntılar çekebileceğimiz şeylerdir. İstekler, yaşamımızı sürdürmek için ihtiyaç duymadığımız, ancak elde ettiğimiz zaman bizi mutlu eden şeylerdir. İstekler kişiden kişiye değişebilir sevgili çocuklar. Örneğin tatile gitmek, sinemaya gitmek, dondurma, çikolata ve benzeri şeylere sahip olmak para karşılığında elde ettiğimiz isteklerimizdir. Bunlar olmasa da yaşamımızı sürdürmek mümkündür ama varlıkları bizi mutlu eder. Bütçemiz ailemizin kazandığı para ve yaptığı harcamalardan oluşur. Bütçemizin önemli bir kısmını öncelikle temel ihtiyaçlarımız için kullanmalıyız. Paramızı harcarken ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Sevgili çocuklar, ülkemizde tüketicilere kanunlarla bazı haklar tanınmıştır. Kanunlarla tanınan bu haklarımızı bilmemiz önemli ve gereklidir. on beş Mart Dünya Tüketiciler Günü'nün içinde bulunduğu hafta her yıl Tüketiciyi Koruma Haftası olarak kutlanır. Bu hafta yapılan etkinlikler insanları tüketici hakları konusunda bilinçlendirmeyi amaçlar. Satın alma yaparken temel ihtiyaçlarını ön planda tutan, satın alacağı malın kaliteli, güvenli ve ucuz olmasına dikkat eden, haklarını bilen kişilere bilinçli tüketici denir. Bilinçli tüketici nasıl olmalı?
İlk önce ihtiyaçlarımızı belirlemeliyiz. Belirlediğimiz ihtiyaçlarımıza göre satın alacağımız ürünler için fiyat araştırması yapmalıyız. Satın alacağımız gıda ürünlerinin taze ve ambalajlı olmasına dikkat etmeliyiz. Alışveriş yaptıktan sonra mutlaka fiş veya fatura istemeliyiz. Alacağımız ambalajlı ürünün süt, peynir, konserve ve benzerleri son kullanma tarihine bakmalıyız. Alacağımız ambalajlı gıdaların ambalajında yazılı olan içindekiler kısmını kontrol etmeliyiz. Satın aldığımız elektrikli ürünlerin üzerinde olması gereken T S E, Türk Standartları Enstitüsü damgasına dikkat etmeliyiz. Reklamların etkisine kapılmadan satın alma yapmalıyız. Kusurlu ve hatalı ürünleri değiştirme süresi içinde geri vermeliyiz. Sevgili çocuklar, iadeyi kabul etmezlerse tüketici hakem heyetine başvurmalıyız. Satın aldığımız ürünler ile ilgili bir sorun olursa yüz yetmiş beş Alo tüketici hattını arayarak tüketici haklarımızı öğrenebiliriz. Sevgili çocuklar, çalışmamızı burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.